والندامة للغافلين والجنة للموحدين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ol Halikul eşbah ve kabizul ervah olan Cenab-ı Hayyü la yemut, cümlemize medet ve lütfu hidayetler nasip eyle ya Rabbi. Kılmış olduğumuz vakit ve cenaze namazlarımızı dergâh-ı uluhiyesinde ehseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Okunan Fatiha'yı ve Sure-i Celileleri dergâh hüccetinde ehseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecr-u mesubati evvela Hazreti Peygamberimizin aziz ruhuna hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhu Seyyidül Enam'ı cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Onu bizlerden haberdar eyle ya Rabbi.
İlahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Cenazeye gitmek isteyen vatandaşlar hükümet konağı önünde.
Araçlar arkadaşlar.
Ahmet, gevşetsen yeter Ahmet.
Tamam ya, tamam. Şuradan
gevşetsen yeter.
Gevşet yeter. Tamam, tamam.
Tamam. Tamam.
Çıkarma, çıkarma.
Çıkarma, çıkarma.
Çıkarma.
Tamam. Şimdi tahtaları deneyin bakalım.
Atayım mı oğlum be? Atayım. Dur bakayım.
Böyle daha tahtalar acı değil mi?
Bence bir tane Tamam dayı. Olur olur. Şimdi yavaş yavaş toprak atacaksınız. Yavaş yavaş gelin bakayım. İşi olmayanlar oturacak, işi olanlar çalışacak, Kur'an okuyacağız. Şimdi Kur'an başlayabilir.
Arkadaşlar az müsaade edelim. Misafirlerimiz gelen, misafirlerimiz atsın. Şuradan atsın, oradan atamayacak hacı abi. Ha böyle gelin yani.
Evet, okuma
Şuraya biraz geriye doğru açalım. Abi. Geriye doğru açalım.
Var mı ses?
Okuyucu arkadaşlar başlayalım.
Hocalarımız, müftülerimiz buraya buyursunlar.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapın da hoca arkadaşlar bir şey yapın, Kur'an okuyacaklar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وأتخذوا من دون آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا.
Öyle bir kenarda otur bakalım. Sen serinde bir Ama Ahmet Ağa şey, öyle bir serin yere al abi.
آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي
Tamam, ben buradayım.
Buraya alalım o taraf.
وجعلني من بعدهم
Bunu aşağı çekiyor.
والقمر قدرناه منازل
Az daha toprak.
وكل في فلك يسبحون. حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وحملنا لهم من مثله ما يركبون.
Başka Burada lazım olacak biraz
ومن يشأ يغرقهم فلا صريخ. وعباد الله ما ينفقون الله.
O taşları bana verebilirsin.
قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا.
Hikmet abi ayağını.